Merhaba arkadaşlar, bir önceki videoyu izlediyseniz orada ani bir karar değişikliğiyle nereden? Kaş'tan çıkmıştık, e, Kemer'e doğru sürmüştük. Burada Çamyuva diye bir yere geldik. Kültür Turizm Bakanlığı'na ait şu tesisin hemen yanında e, karavanlar için ücretsiz olan bir alan var. Oraya girmek istemiştik fakat girmedik. Aracımızı şöyle koyduk. Göster bakayım. Şurada. Gece kimseyi rahatsız etmeyelim diye. Çünkü geç vakitte geldik. Saat bir gibi geldik. Kimseyi rahatsız etmeyelim. Biraz da kuşkulandık. Hani acaba gerçekten şu an aktif kalan insanlar var mı falan filan diye.
Metruk bir yapılaşma vardı. İtiraf et.
Aynen, çünkü öbür taraf baya baya doluydu. Boşalmış. Ee, gece insanlar baya ikamet etmiş burada. Boşalmış. Böyle olduğunu bilseydik girerdik içeriye ama yol kenarına durdurduk. Bütün gece orada kaldık. Yağmur eşliğinde böyle rüzgar falan vardı ama sabah çok güzel bir havaya uyandık.
Köpek kuşu yakalıyor, köpek kuşu yakalıyor.
Ha. Böyle bugün burada konaklamayı düşünüyoruz.
Çok iyi çektim onu.
Bakalım, e, işlerimiz var, editlerimiz var. Onları burada halledelim. Böyle sakin bir e, gün geçirelim istiyoruz. Çünkü çok tempolu bir tatil yaşıyoruz. üç gün dört gün boyunca sürekli bir yerlere gittik. İşte akşam geç saatlere kadar sürdük falan filan derken biraz yorulduğumuzu hissettik. O yüzden bugün biraz pineklemek istiyoruz ama ne olur ne olmaz bilmiyorum. Pat diye bir karar <laughs> değiştirip bir yerlere de gidebiliriz yani. Anlık, her şey anlık gelişiyor bizde.
Belki gece.
Öyle.
<laughs>
Yani böyle anı yaşıyoruz. Tam anlamıyla anı yaşıyoruz diyebilirim. Ee, dediğim gibi bugün burada olacağız inşallah. Dinleneceğiz. Edit yapacağız.
Yani bir kolaçan edelim yani şartlar da uygun mu burası?
Evet evet. Mesela bizim tuvaletimiz yok. <laughs> Yani bir tuvalete ihtiyacımız var.
Yani.
Burada bir tuvalet varsa ve kullanabiliyorsak niye etmeyelim? Öyle. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra artık aracımızı şu az önce gösterdiğimiz alana çekeceğiz. Ondan sonra da işlerimize, güçlerimize bakacağız. Hadi
Haydi gidelim.
gidelim. Evet, evdeki hesap çarşıya uymadı yine. Maalesef bir tuvalet bulamadık. O yüzden şimdi değişik planlar içerisine girmeyi düşünüyoruz.
Bence çok girecek takatimiz yok şu an.
Yok mu? Ah.
<laughs> Çok acil bir tuvalet bulmamız lazım.
Zor durumdayız. Çok zor durumdayız. O yüzden bir tuvalete ihtiyacımız var. Sanırım e, bir yola çıkacağız. Bir tuvalet bulduktan sonra tekrar buraya dönme planı yapacağız. Dön- döner miyiz, dönmez miyiz?
Yani ya çok tatlı, çok huzurlu bir yer aslında.
Çok güzel, kesinlikle.
Bir gün dinlenmek için çok keyifli. Ama kışın bütün tesis kapalıymış.
Evet.
Yani ücreti mukabilinde yararlanabileceğimiz bir durum daha yok. O yüzden
Olmayınca mecburen ihtiyaçlarımızı gidermek için buradan gitmemiz gerekebilir. Ama dönebiliriz, bilmiyoruz.
evet.
Bakalım. Bir tuvaleti bulalım. Mantıklı düşünmeye başlayalım.
Sağlıklı düşünelim.
Ondan sonra karar vereceğiz bu duruma.
Sağlıklı düşünelim.
Bu arada birisi Bildiğin ekmek açıyor gibi sanki. Öyle bir koku var.
Az önceki abla yapıyordur, ondan o şeyi aldım ben.
Olabilir. Burada bayağı bir yaşam var ya. Bildiğin bir sokak olmuş. Karavan sokak. Hatta şöyle göstereyim. Şu karşı bayağı yoğun. Burada üç dört kişi var. Orası gece daha kalabalıktı. O yüzden giremedik, korktuk. Ama buraya girebilirmişiz ya.
Bilmiyorum, hala kalabalık, hala oraya girmek istemem.
Ya orada buralar bildiğim bir de şey olmuş.
Şuraya olabilir belki de.
Galeri. <laughs> Karavan galerisi. Satılık olanları falan da getirmişler, buraya koymuşlar.
Ya manzarası güzel, kırmızı şey var burada.
Hmm, şu satılık mesela.
Aynen, sandalye dahil.
Orada da vardır illaki. Ya tiny house'lar falan da var.
Var.
Yani ne kadar rahatlar insanlar. Çanak anten falan kurmuş şuraya bir tanesi. Hiç mi korkmuyorum mesela bu deniz yükselir de beni boğar diye.
Ya bence o mesele değil, burası kamusal alan. Buraya kendi malın gibi davranamazsın bence.
Yani evet.
Asıl sıkıntı bu. Videosunu izlediğimiz kişi de şey öyle demişti ya.
Ne demişti?
Hani insanlar buraya daimi konaklama alanı gibi davranıyorlar. Ama hani karavanda da alan bulmak sıkıntılıdır.
Hı. Evet.
Hani böyle yapılmaması lazım.
E, kesinlikle tabii canım.
Hani herkesin yararlanması lazım diye. Şuraya bakarsan
Yani şu en sağdakine bak mesela, onun yanındakine bak. Hepsi yerleşmiş buraya bildiğin.
evet, şık bir görüntü de değil aslında ya.
Değil, asla değil. Hah.
Aha.
Aha.
Kim, ne oldu?
Merhaba.
<gasps> Ya ne kadar kocamansın.
Aa, kuyruğu ıslak.
E bir sabah yüzüp çıkmıştır.
Niye ıslak?
<laughs> Bir şey diyeceğim, vaşak karışımı falan benekleri var ya, inanamıyorum.
Bu ne cidden ya böyle?
Böyle bir kedi görmedim daha önce.
Kocaman.
Yalnız kızgın bakıyor.
Aynen ha, korktum şu an. İstemeye istemeye oradan ayrılmak zorunda kaldık. Bu arada kaldığımız yer Çamyuva'ydı. Çamyuva çok güzel bir yer ama o sahil hattının varoşluğu bizi biraz kötü etkiledi. Malum tuvalette bulamayınca herhangi bir yerde dedik yol üstünde bir akaryakıt istasyonunda mola verir. İhtiyacımızı gideririz. Sonra da yolumuza devam ederiz. Yolumuz Antalya. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Antalya'da iki gün konaklayacağız. Orada gezmek istediğimiz yerler var. Onları gezeceğiz. Daha sonra da daha sonra sürpriz olsun. Çok güzel bir yere gideceğiz çünkü.
Nereye gideceğiz?
Sürpriz olsun be. Sonraki videoda görürler artık onu da.
Hadi bakalım. Bu arada geçen yaz şu sürekli çıkan işte karavanlar toplatıldı, çadırlar kaldırıldı haberleri. İşte ne oluyor ya falan demiştik. Ama eğer böylesine bir kötü kullanım mevcut ise Yani çok haklı bir durum. Yani karavan kullanmak bu değil.
Evet.
Çevreye bu şekilde zarar vermek değil. Yani böyle estetikten uzak bir görüntü yaratmak hiç değil. Yani senin olmayan bir plaja, hatta asla sahip olamayacağın bir yeri
Çok affedersin. Kemerin içinden geçelim mi?
sen bilirsin.
Ben hiç kemeri görmedim de bir kemeri görmek istiyorum.
Tamam.
Tamam. Ha, devam edebilirsin. Çok özür dilerim.
Yani kamusal alanı bu şekilde işgal etmek hiç şık değil. Ee, o yüzden yani şey böyle bu şekildeyse evet zaten haberler çok doğru.
Evet.
Yani yapılması gereken yapılmış. Keşke hatta şu an e, geçtiğimiz yerde toplansa. Çok hoş bir semtti. İşte evler çok güzel, limon portakal bahçeleri çok güzel, yürüyüş yolu, bisiklet yolu, işte maalesef dere kurumuş.
Çok güzeldi ya. Evet.
Ama bir şey oradan mesela denize gitmeye, işte plajı kullanmaya kalksa şey yani böyle şey kendine veranda yapmış karavanlar falan görüyorsun.
Ya bir de her tarafa bir şeyler atmışlar ya. Çok kötü bir görüntü ya. Karavanın etrafına mesela sekiz on tane su şişesi koymuş. Atmış onu oraya. Bir şeyler almış getirmiş bir yerden onları atmış eskici gibi.
Ama işte su ihtiyacını o şekilde karşılıyor. Ya da ayakkabılık falan koyan var karavanın önüne, yani bir tane konsol bir şey bulmuş, komodin ya da ne deniyorsa.
Yani o kadar kalıcı olamamalılar bence ya.
Dertli bir sabahtan <laughs> günaydın.
Yani evet, enerjik bir şekilde kalkıp böyle bir durum yaşamak insanı üzüyor açıkçası.
Ya bu arada şey biz e, o alanın açık olduğunu düşünüp hani birkaç gündür yoldayız. Oradan ücretli bir şekilde yararlanalım.
Evet.
Hem karavanımızı hem kendimizi toparlayalım, öyle devam edelim diye düşünerek de gitmiştik. Hani tesis kapalıymış e, ama yanında gelişen şeyler de tabii ki. Umarım düzelir diyelim. Umarım daha bilinçli bir toplum oluruz.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Yani Kemer, bu, bu arada o Çamyol da Kemer'e dahil bir yer. Kemer güzel bir yer. O görüntü yakışmamış Kemer'e.
<laughs> Buradan yetkililere sesleniyorum. <laughs>
Seslenmiyorum canım. Direkt yazacağım ben Cimer'e.
Hadi bakalım. Dün Patara'daki çocuğu da yaz, tamam olsun.
Dün onun şeyini bekliyorum. Story paylaşmasını bekliyorum. Paylaşsın. <coughs> Delilleriyle yazacağım o çocuğu.
Toplumun düzenini, ahlakını korumaya and içmiş bir adam.
Şuradan sola dönmem gerektiğini hissediyorum.
<laughs> Hisleriyle yola çıkan bir adam.
Hissediyorum ama inşallah doğrudur. Acil servise geldik yanlışlıkla.
Allah'ım. O zaman hadi görüşürüz.
İyi, tamam bakalım.
Nereye gideceğiz?
Hadi artık Antalya'da görüşürüz. Ne, ne diyeyim?
Hadi bakalım. Yolda bir kahvaltı edecek bir yerde duralım da.
Kahvaltı edeceğiz aynen aynen. Bir,
Aslında o kadar market geçtik, bir ekmek alsaydık.
ne bileyim, kendimizi şeye kaptırdık. Kötülüğe kaptırdık gittik.
Dertlendik.
Dertler derya olmuş. Ben de bir...
Kapatıyorum.
Ya böyle yaşadığın yerin hemen arkasının dağlık olması ki böyle acayip korkunç dağların olması çok güzel bence.
Acayip korkunç dağların olması. <laughs>
Korkunç değil mi ya? Bence gayet korkunç. Şuna baksana.
Çok ulu geliyor bana ve böyle hani şu an zirvesini görememek.
Çok dik. Ha, tarihi cami. Tarihi cami var.
Evet, geçtik artık. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Yolda bizi neler bekliyor göreceğiz.
B P bekliyor bizi yolda.
A B P olur tamam.
<laughs> Karşıda değildir inşallah.
<laughs> Karşıda korkarım abi ya.
Değil balım değil ha, burada da var.
Hayır.
Allah'ım şükürler olsun.
Rabbi. <laughs> Hani ihtiyaçlarımızı gidereceğiz.
Evet evet, ihtiyaçlarımızı gidereceğiz.
<laughs>
Tabii ki bu da bir ihtiyaç.
Ay Allah'ım.
Eşim, kendini nasıl hissediyorsun?
Abi müthiş. Suya kavuşan Afi.
Vallahi.
Abi yollar nefis.
Şu dağların güzelliği, yolların güzelliği. Keyfini çıkaralım biraz. kırk bir kilometremiz kaldı Antalya'ya.
Göynük'e gidiyoruz. Sana bir sürprizim var.
Vallahi.
İnşallah güzel bir sürprizdir. Ben de bilmiyorum.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi bakalım. Semt evi sandım.
<laughs> Muhtarlık çıktı.
Muhtarlık çıktı. Kreş sandığım yerde düğün salonu çıktı zaten.
Aynen.
Göynük sürprizlerle dolu.
Allah'tan simitçi sandığımız yer simitçi çıktı da. Simit alabildik.
Çok şükür. Evet, böylelikle bir Göynük'e de girmiş olduk. Böyle güzel dağlarla çevrili.
Evet evet, güzel, şirin, Ruslarla kaplı.
Her yerin tadını
Dört tarafı, dört tarafı Rus, Ruslarla çevrili.
hayırlısı be. Şimdi güzel bir yer bulalım.
Şimdi güzel bir yer bulacağız inşallah. Orada kahvaltımızı yapacağız.
Oraya çekip kahvaltımızı hazırlayalım.
Hemen medeniyeti gösteriyoruz. Buyurun. İşte burası Rusya değil ablacığım.
Şaşırdım.
Burası Türkiye. Burada yayaya yol verilir.
Köpeğin de yaya geçidinden geçmesi peki.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı ya, bayılıyorum.
Göynük'ün muhteşem e, su heykeli.
Bizim Eskişehir'de de yapmışlardı onu.
Deniz kızı.
İstiridyenin içinde küçük bir ampul vardı. Geceleri yanıyordu böyle. Ampulü defaatle çaldılar ya.
Böyle de teknolojik bir ülkeyiz işte.
<laughs>
İstiridyenin içine ampul koyacak kadar bilgimiz var.
Aşk olsun. Eskişehir heykellerle bezeli.
O bir de gündüz sönüp gece yanıyordur.
E, Eskişehir'imden bahsediyoruz Afi.
Sensörlüdür. Oo.
Ayağını denk al.
Aynen aynen. Ayak denk. Artık kahvaltı yapabilir miyiz Ayşegül? Çünkü ben çok açım da.
Evet. Peki kilometreler boyu yol kenarında durup arabadan inmeden kahvaltı yapacak bir yer bulamamamıza ne diyorsun?
Daha güzel bir yer bulduk.
Evet.
Ali Fuat dedi ki yeter artık. <laughs>
Ya ben şey dedim, hani özel işletmelere para vermek istemiyoruz. Yani ben istemiyorum açıkçası. Daha çok bakanlığa ait, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait veya tabiat parkı olan bir yer olsun istiyorum. Burası da Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait bir yermiş.
Ücretsiz olsa ben daha mutlu olabilirim duracağımız yerler.
Şimdi ama bunu evet ama o zaman da çok pis olmuyor mu ya? İşte az önce gördük mesela ücretsiz yerden çıktık geldik.
Evet.
Orayı sevmediğimiz için.
Yani orası evet evet öyle. Yok ben sadece şey hani böyle bir yol kenarındaki cebe girebilmekten bahsediyorum.
Hmm, evet.
Hani öyle bir olanak bulamadık.
Ama çok cüzi bir fiyat bence, yüz lira.
Yani günübirlik yüz lira verip kullanabileceğiniz böyle plajı milajı mesire alanı olan güzel bir yer.
Evet. Manzarası da çok güzel bu arada.
Evet, nefis.
Denizinin rengi çok güzel. Ya Akdeniz işte. Sonuçta Akdeniz. Güzel. Her haliyle güzel.
Akdeniz. Kışın bile dolu.
Evet.
Ceplerde bir duracak yer bulamayacağımız.
Şöyle bir inip baksak mı acaba?
Hadi bakalım.
Haydi.
Haydi. Karabatak olabilir mi?
Vallahi bir batak ama. Ne batak bilmiyorum. Vay. Çok güzel.
Abi nefis. Uuu.
Mükemmel. Şurası da Antalya.
Neydi? Küçük Çalıca mıydı burası?
İsmini bilmiyorum.
Böyle tatlı tatlı masalar var.
Beni şu an ilgilendiren tek şey kahvaltı. Saat bir oldu çünkü.
<laughs>
Taş sesi.
Bu sese bayılıyorum.
Bayılıyorum şu sese. Ben de.
Aa, yüzüme.
Su geliyor değil mi?
Evet, çok güzel bir his.
Çok az böyle serinlik geliyor suyla.
Esiyor hava ama güneşli.
Evet, bu hava tam bir çarpacak hava yalnız.
O yüzden montunu giymelisin.
O yüzden evet montumuzu giyelim. Şu, şu ucu oturup dalga eşliğinde bir kahvaltı yapalım. Ben eşyaları getireyim.
Hadi yapalım.
Sen otur biraz dinlen. Neler yaşıyorsun şurada? Kahvaltı hazırlayacağım diye.
Yani dışarıda yemek istiyorsak.
Uuu, şuna bir düdük almadık gitti ya. Bak ne güzel kaynıyor.
Yalnız gerçekten görsel müthiş.
Evet. <laughs> İçeriği de ısıttı iyice. Ben hemen demleyeyim bunu.
Hemen demle.
Tabakları getiriyor.
Parapam.
Çay mı istiyorsun?
Çay, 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 çay.
Çaylar!
Yeter. Soğumasın. Ben bir tuzlu... Aynen o kırptığım...
Ha bakalım.
Ver bakalım. Ah.
Ya Antalya'yı görüyorsun buradan. Daha güzel bir şey var mı?
Uzaktan gördük yeter. <laughs>
Gerçekten çok güzel yer.
Çok huzurlu.
Hı hı.
İşte bunun nesi güzel? Sadece biz varız.
Nesi?
Sadece biz varız.
Yani kesinlikle. Evet, bir daha söyler misin aynısını?
Let's go to bulaşık.
Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu.
Bu, bu, bulaşık.
Bu, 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 bulaşık.
Bu, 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 bulaşık. Bu, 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 bulaşık.
Bu, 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 bulaşık.
Bulaşığı sen yakacaksın galiba. Bu kadar eğlendiğime.
Evet, ben yıkayacağım.
<laughs> Bugün tam bir arınma günü.
Arındık mı? A <laughs>
İnşallah maddi manevi bütün yüklerimizden <laughs> arınacağımız bir perşembe günü olacak.
Amin.
<laughs>
Bulaşık. Bu, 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 bulaşık.
Bu, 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 bulaşık. Bu, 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 bulaşık.
Tamam.
Ya çok güzel.
Evet. Bulaşık yıkamadan önce yapmanız gereken rutin davranışlar.
Piknik alanlarının vazgeçilmezi.
Pikniklerimizde bulaşık yıkamadan önce her tarafı <laughs> güzel bir şekilde yıkarız.
Temiz bulaşıklarımızı koyacağımız yere. Kırklarsınız. Amme hizmeti olarak. Buralar bir kırklanır artık. Yapacak bir şey yok. Duruluyoruz. Evet.
Daha dördüncü günümüz değil mi bugün yolda?
Yani cumartesi çıktığımızı sayarsan, he, onu hiç saymıyorsun. Pazartesi çıktık aynen.
Ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun. Güzel. Çok hoş bir çeşme başı gerçekten.
Oo.
Bu suyu doldurmamız da iyi oldu.
Evet, suyumuzda artık o garip garip şeyler yok. Ya şu kapak şundan da olabilir. Ama bunsuz yapmıştım ben sanki. Evet, bunsuz yapmıştım. Bilmiyorum nereden. Bir yerden geliyor ama.
O kadar çok bulaşık yıkadık ki bu kahveyi hak ettik.
Değil mi?
Hak ettik, hak ettik. Vallahi çok güzel yer, sıfırlandık.
Maşallah kırklandık gibi oldu. İyice temizledik buraları. Şimdi yola çıkacağız. Eşim, hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman Antalya'daki öğretmen evine kırklanmaya.
<laughs>
<laughs>
Ya sen ona ne taktın ya? Ben şu an ya şu içeride hiç bulaşık yok falan.
Evet evet, bulaşık yok.
Bir dahaki yemeğimizi kaygısızca.
Tertemiz oldu her taraf.
<laughs> İki tabak, iki bardak, iki çatal.
Hemen yıkıyoruz onları da.
Hemen fırsatımız olursa.
Hemen. Aynen.
Yo, ben hemen yıkamak taraftarı değilim.
<laughs> Ben taraftarıyım. O zaman sen bunu tut. Ben şuraya son bir defa bakayım, biliyorsun. Böyle bir şeylerim var.
Ha, kontrol et hadi.
Bir bakıp da geleyim hemen.